Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu oynayacağız. Zoba. Çok güzel oyun arkadaşlar. Doyamadım. Devam edeceğim. Arkadaşlar sizi böyle yarım saat, bir saat sonra falan size yani böyle 6'da falan size çok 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 güzel bir PUBG videosu bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ablam sinir yaptı. Lütfen pardon arkadaşlar. Aa, bomba varmış, görmedim. Aa, olamaz, kaçın. Olamaz, öleceğim herhalde. Bunu ben de deneyeceğim. Oh. Olamaz, öl artık. Arkadaşlar bir tane vurmam lazım. Yoksa öleceğim. Hadi arkadaşlar. Hadi güçlerinizi gösterin. Arkadaşlar ya. Vuramadım. Menü. Arkadaşlar hemen bir tane daha oynayacağız. Arkadaşlar iki el bunu oynayalım. Üç elde Brawl Stars oynadığımız için 3 elde şey oynayalım. Brawl Stars. Öyle şey yaptım da arkadaşlar bana şimdi silah lazım. Bunu nasıl alabiliyorum acaba? Arkadaşlar bunu nasıl alabiliyorum ya? Bunu alabiliyorum. Bunu niye alamıyorum acaba? Hemen kitimizi de alalım. Bomba.
Arkadaşlar bu arada yorumlara hangi takımda olduğunuzu yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar sizce, ben hep görüyorum, sizce size göre Ronaldo mu yoksa Messi mi? Bence Ronaldo. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bomba varmış. Çabuk, evet, alan geliyor. Bombayı da aldık. Arkadaşlar son 6 kişi. Oo, gri bomba isteriz. Nereye ha? Evet. Neredeler bunlar ya? Arkadaşlar bu arada en